Burada bir de Sırrı Süreyya Önder'in tokalaşması vardı. Cemal Bey, size de onu sorayım. Sonra aslında bu konuya da artık girmiş olalım. Çünkü bugün Sayın Tunç Adalet Bakanı da bir açıklama yaptı. İzin çıkmış gibi anladık biz. Çünkü dedi ki makul süre demişti bir öncekinde. Ama bu defa dedi ki biz size haber vereceğiz dedi. Sizleri de bilgilendireceğiz dedi Yılmaz Tunç. Onun için bir gün şu anda ayarlıyoruz dedi. Yani demek ki oldu bu. Bir gün öncesinde de Sırrı Süreyya Önder tabii MHP sıralarıyla Sayın Bahçeli ile bir tokalaşması olmuştu. Düne iz bırakanlar bunlardı tabii. Sizin yorumunuz ne olur bu saatten sonra tabii izin çıkmadı gibi bir muhabbet bekliyor musunuz?
Yani izin çıkmazsa Sayın Bahçeli düşünsün.
O kısımları alkışladı zaten.
Niye Sayın Bahçeli düşünsün? Dem önce meclise gelsin dedi. Bu büyük bir tepki topladı. Yani başta ben olmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi'nden, İyi Parti'den, birçok milletvekilinden çok sert tepki geldi. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelip konuşması ne siyaseten, ne hukuken, ne de ahlaken doğru değil. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 50 bin insanının ölümünden sorumlu bir terör örgütü lideri diyeceksiniz.
Hı hı.
Zaten Sayın Bahçeli konuşmasında da terörist başı demiyor mu?
Evet.
Yani hem terörist başı diyeceksiniz hem de terörist başı gelsin TBMM'de konuşsun. Bu meclis teröristlerin konuşacağı bir yer değil. Sonra Sayın Bahçeli muhtemelen yaptığı hatayı diyelim, en hafif tabiriyle gaf diyelim, anlamış olsa gerek ki döndü bu sefer dedi ki Demliler gitsin İmralı'da görüşsün. Hatta geçen hafta ben ne dedim? Demlilerin görüşmesinden bir şey anlamayız. Bu doğru da değil. Yani Demlilerin gidip İmralı'da görüşmesi doğru değil. Niye? Çünkü 3 Demli gidecek, APO olacak, görüşecekler. Bu 3 Demli geri gelecek, APO bize bunu dedi diyecek. Biz nereden bilelim onu dediğini? İşin en kolayı ne? TRT gibi APO'nun mektubunu yayınlayan, TRT gibi Osman Öcalan'ı ekranlara çıkaran bir kurumumuz var. AKP'nin televizyonu, AKP'nin yancısı, A Haber'i AKP'nin. O zaman TRT gitsin oraya, değil mi? TRT Meclis Televizyonu gitsin. Dem orada bir grup toplantısı yapsın. APO da çıksın, konuşsun grupta. Bu daha makul olur dedim ben. Böylece APO'nun ne dediğini bütün Türkiye, bütün dünya duyarız. Yoksa öyle tutanaklarla, sözlü söylemlerle olmaz bu iş dedik. Dolayısıyla şimdi demin de bunun üzerine Sayın Bahçeli'nin sözü üzerine bir başvurusu var değil mi?
Evet.
Neyi bekletiyor Adalet Bakanı Aslı?
Neyi bekletiyor? Adalet Bakanı Adalet Bakanı değil ki. Bahçeli'nin önce bu Adalet Bakanı'nın istifasını istemesi lazım. Niye? Bahçeli'nin sözü üzerine söz olur mu ya? Bahçeli demiş ki Dem gitsin İmralı'da Apo ile görüşsün, gereğini topluma açıklasınlar. Bu Adalet Bakanı kim ya? Devlet memuru Adalet Bakanı. Recep Tayyip Erdoğan'ın atadığı devlet memuru. Recep Tayyip Erdoğan'ın ortağı kim? Sayın Devlet Bahçeli. İktidarın en büyük destekçisi. En fazla sözü dinlenilen, sözü itibar göreni. Şimdi Sayın Bahçeli Dem'le görüşsün dedi. Yılmaz Tunç 20 gündür oy alıyor.
Makul sürede de önce.
Makul süre dedi.
Şimdi günü belirlenecek.
Şimdi günü belirleyeceğim. Aynısını Cumhuriyet Halk Partisi ne yaptı bu arada? Ahmet Özer'in Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı tarafından ziyaretini 28 gün bekletti.
Bir ay.
Bakın. Bu Adalet Bakanı adaletsiz, istifa etmesi lazım. Bugün bütçesi var. İstifa etmesi gerekiyor. Adaletli değil. Adaletsiz bir Adalet Bakanı. Kardeşinin 1453 tane bayluğu olan bir Adalet Bakanı. Birilerinin eline teslim olmuş bir Adalet Bakanı. Dolayısıyla 28 gün bu ülkenin ana muhalefet partisi ya da son seçimlerde CHP'lilerin ifadesiyle birinci parti olmuş bir partinin genel başkanını 28 gün.
Yerelde iktidar. Hı hı.
Ya nasıl bekletiyorsun 28 gün ya? Bu ülkede cezaevlerindeki terör suçundan yatanlara bir günde iki günde izin veriyorsun. Bu ülkede öyle mahkum para babaları var ki cezaevlerinde krallar gibi yaşıyor. Ama sen Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı 28 gün bekletiyorsun. Şimdi Sayın Bahçeli diyor ki Dem gitsin görüşsün. Adalet Bakanı bekletiyor. Niye? Çünkü Recep abisi izin vermedi. Recep abisini bekletiyor.
Niye?
Recep abisi de şu Suriye politikaları bir netleşsin istiyor. Kahramanlık. Ya bakın niyesinin, aslında Fethi Yıldız da niyesini söyledi değil mi dün tweette? Siz dedi Sayın Bahçeli'yi anlayamadınız. Bak gördünüz mü dedi Suriye konusunda dedi Sayın Bahçeli'nin ne demek istediğini anlamadınız. Şimdi ekranlara çıkıp da konuşmayın boş yere dedi. Yani Sayın Bahçeli DEM grubuna gelsin konuşsun diyerek aslında 28 Ekim miydi o zaman? 20 Ekim mi?
22 Ekim.
22. 20 Ekim tarih değişti derken demek ki Sayın Bahçeli de Suriye'ye HTŞ'nin saldıracağını, orada Esad'ın yıkılacağını görmüş, biz anlayamamışız.
Bundan sonra tarih değişti dedi.
Fethi Yıldız görmüş, anlamış ama biz anlayamamışız. Tamam, biz anlayamadık. Pekala neyi bekliyorsunuz? Neyi bekliyorsunuz? Terör bitsin. Terör bitsin. Türkiye'de terör var mı?
Yani böyle
Çok az, dip seviye.
işte TUSAŞ gibi değil mi falan böyle ya da 3 yıl önce bir Mersin'de polis evi.
Yani şükür yani çok çok büyük olaylar yaşanmıyor.
Allah'a şükürler olsun bir terör yok. Yani hakikaten devletimiz o konuda güçlü. İstihbaratımız güçlü. Yani Süleyman Soylu'yu demeyeyim çünkü o ayakkabı numaralarına varana kadar biliyoruz diyordu. Onun bildiği ayakkabılar numarasız olduğu için hiç numarayı göremedi Süleyman Soylu. Onu katmayalım çünkü o bilmez bu işleri. Hayatında hiç güvenlik kitabı okumamış bir adamdan İçişleri Bakanı yaparsan ülkede mafya, baronlar işte ya düşünsenize uluslararası ne kadar baron, kokainci, eroinmen, kaçak, terörist varsa Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı almış. Hepsi de Süleyman Soylu döneminde almışlar. İlginçtir.
Bir de resim çektirmişler.
Bir de hepsiyle fotoğraf çektirmiş. Sonra da beni mahkemeye veriyor Süleyman Soylu. Pis işlerle ilgisi var dedim diye. Ya ben Süleyman'dan özür dileyeceğim. Temiz yaptığı işleri söylesin. Hani fırsatta bu fırsat bu vesileyle. Var mı temiz işi? Yok. Şimdi Sayın Bahçeli gelsin konuşsun dedi. Konuşacaksanız gidin konuşun o zaman. Neyi bekliyorlar? Tekrar söylüyorum. PYD, YPG ne olacak değil mi Sayın Başkanım? Onu bekliyorlar. Yani Tel Rifat'ı aldık sevineceğiz. Münbiç'i aldık sevineceğiz. Ya Münbiç'i aldık da bir mermi atıldı mı? Duyduk mu hiç? Yani biraz önce kardeşlerimiz Tel Rifat'tan konuştu değil mi?
Evet. Elbap'tan bağlandılar.
Münbiç'ten konuştu değil mi?
Evet.
Ay Tel Rifat'a da geçtim dedi.
Evet.
Münbiç'e de gittim dedi değil mi? Gittim geri geldim dedi.
Evet, evet.
Şimdi tek mermi atıldı mı?
Bir de şöyle onu da söyleyelim. Oradaki yapan Suriye Milli Ordusu. Suriye Milli Ordusu da HTŞ'ye mi yakın, bize mi yakın? Süreç içerisinde HTŞ ile birleşir mi, içinde erir mi? Bunların hepsi tartışma konusu.
Türkiye Esad'la görüşeceğim dediğinde Erdoğan değil mi? HTŞ ile birlikte Suriye Milli Ordusu bayraklarımızı yakıp araçlarımıza, askerlerimize kurşun atmadılar mı ya?
Ayaklandılar tabii. Aynen.
Şimdi bunlar şunu bekliyor bana göre Erdoğan. İşte burada ne olacak? Amerika, İsrail kendisi, yani Amerika biraz önce altyazı geçti değil mi?
Evet.
Türkiye'nin terör örgütlerine karşı mücadelesini hassas buluyor, destekliyoruz. Şimdi nereyi destekleyecekler? Bence onu bekliyorlar. Şöyle düşünüyor olabilirler. APO'ya gerek kalmadan biz PYD ve YPG terörünü, orada kurulacak Kürdistan'ı bitirdik diye bir müjde vermek için bekliyor olabilirler. Ama şu 3 gün gösterdi ki bu hayal. Niye? Amerika'da Trump dahi ne dedi, Biden dahi? PYD, YPG bizim orada önemli unsurlarımız. Biz onlara karşı yapılacak her operasyonun karşısında oluruz dedi. Yani PYD, YPG bizim dedi Amerika açıkça. İsrail de bizim diyor zaten. Dolayısıyla Adalet Bakanı Recep Tayyip Erdoğan'dan talimat bekliyor. Bu talimat ne zaman gelirse Demliler o zaman gidecek. Ama benim Demlilere bir tavsiyem var. İmralı'ya giderken Recep Tayyip Erdoğan'dan yazılı bir kağıt alsınlar. Adalet Bakanı'ndan yazılı bir kağıt alsınlar. İçişleri Bakanı'ndan yazılı bir kağıt alsınlar. Buraya sizi biz gönderiyoruz. Yarın sizi bundan dolayı tutuklayıp hapse atıp müebbet hapis vermeyeceğiz diye yazılı bir kağıt alsınlar. Çünkü Kandil'e gidenlerin, İmralı'ya gidenlerin başına neler geldiğini hep birlikte gördük değil mi? Sırrı Süreyya Önder ucu ucuna kurtardı.